Kesitler, komedi, romantizm, okul ve shonen kategorilerini içeren Horimiya. Görünüşte Kyoko Hori ve Izumi Miyamura'nın iyi geçinmesi düşüncesi insanların aklındaki son şey olurdu. Ne de olsa Hori güzellik ve zekanın mükemmel bir kombinasyonuna sahipken Miyamura sınıf arkadaşlarına karşı uysal ve mesafeli görünüyordu. Ancak ikisi arasındaki kader buluşması her ikisinin de gizli benliklerini açığa çıkartır. Okulda popüler olmasına rağmen Hori ev işleri nedeniyle arkadaşlarıyla sosyalleşmeye çok az zaman ayırabilmektedir. Öte yandan Miyamura yaşıtlarının burnunun dibinde yaşıyor ve vücudunda onu nazik bir suçlu gibi gösteren gizli dövmeler ve piercingler var. Zıt kişiliklere sahip olmalarına rağmen tuhaf benzerlikleri paylaşan ikisi hızlıca arkadaş olurlar ve genellikle Hori'nin evinde birlikte vakit geçirirler. Her ikisi de kabuklarından çıkarken dış dünyada gizledikleri yanlarını birbirleriyle paylaşmaya başlarlar. MyAnimeList puanı sekiz nokta yirmi iki, izlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz romantizm, komedi, gerçek hayat kategorilerinde bulunan Sakurasou no Pet na Kanojo. Suimei Lisesi'ne kayıtlı dostane bir öğrenci olan Sorata Kanda bir sokak kedisini evlat edindiği için öğrenci yurtlarından tahliye edilir. Nezaketi geri teptiğinde sakinleriyle tanıştığı kötü şöhretli Sakura salonunda kendini bulur. Egzantrik sanatsal dehalardan oluşan bir kadro. Dahilerin ortasında olmak ve artan sayıda sokak kedisiyle sıkışıp kalan Sorata, bu kedilere yeni sahipler bulmaya ve Sakura salonundan sonsuza dek ayrılmaya kararlı. Taşındıktan kısa bir süre sonra yeni bir transfer öğrencisi ve hevesli bir manga yazarı olan Mashiro Shiina'ya bakmakla görevlendirildiği için hayatı daha da karışır. Dünyaca ünlü bir sanatçı olmasına rağmen sağduyudan yoksundur ve kendine bakmaktan tamamen acizdir. Sorata ve Mashiro, Sakura Salonu'nun sakinliğinin desteğiyle beklenti ağlarını örerken ve öz değerlerini belirledikçe hayattaki gerçek çağrılarını keşfetmeye çalışırken daha da yakınlaşmaya başlarlar. MyAnimeList puanı sekiz nokta sıfır beş. İzlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki animemiz romantizm, fantazi ve shoujo kategorilerine sahip Soredemo Sekai wa Utsukushi. Güneş Krallığı'nda güneş ışığı vatandaşların günlük hayatlarının bir parçasıdır ve yağmur onların hiç görmedikleri bir şeydir. Ancak Yağmur Düklüğü denilen uzak bir diyarda hava tersine döner ve herkesin sesiyle yağmur yaratma gücü vardır. Livius Ifrikiya tüm dünyayı fethetti ve kral olarak taç giymesinden bu yana geçen üç kısa yıl içerisinde Güneş Krallığı'nın etkisini genişletti. Yağmur yaratma güçlerini öğrenen Livius, Yağmur Düklüğü'nün prenslerinden Nike Remisier ile evlenmeye karar verir. Ancak Güneş Krallığı'nın dışındakiler Livius'un zalim ve acımasız bir hükümdar olduğuna dair söylenti yayarlar ve bu haber prensese ulaşır ulaşmaz Livius kendisini en kötüsüne hazırlanmaya başlar. Ama sonunda nişanlısıyla tanıştığında Nike onu beklediğinden tamamen farklı bir insan olduğunu keşfeder. MyAnimeList puanı yedi nokta altmış dört, izlemenizi tavsiye ederiz.
Sıradaki animemiz komedi ve dram kategorilerinde yer alan Hige wo Soru, Soshite Joshikousei wo Hirou. Düzenli maaşlı çalışan Yoshida, barda geçen uzun bir gecenin ardından bir pazar sabahı uyandığında görmeyi beklediği en son şey küçük dairesine yeni bir sakinin tanımadığı bir liseli kıza sahip olmasıdır. Önceki gece sonunda patronu ve uzun zamandır ezdiği Airi Goto'ya itiraf etme cesaretini toplamasına rağmen Yoshida reddedildi. Yoshida iyi arkadaş Hashimoto ile birlikte barda üzüntülerini boğduktan sonra sarhoş bir sersemlik içerisinde eve döndü. Ancak kaçak bir lise öğrencisi olan Sayu Ogiwara'ya rastladı. Yoshida geceyi burada geçirmesine izin vermesini istedi ve yargısını alkolle gölgeledi. Şimdi başı dik ama dün geceki olayları hatırlamayan Yoshida, Sayu'ya dairesinde nasıl uyuduğunu açıklamasını istiyor. Hikayesini dinledikten sonra Yoshida özellikle de onun Hokkaido'dan geldiğini öğrendikten sonra onu dışarı atamayacağını fark eder. Böylece reşit olmayan bir kız barındırma konusundaki çekincelerine rağmen Yoshida'nın kalmasına izin verir ve birlikte hayatlarını paylaşırlar. MyAnimeList puanı yedi nokta otuz yedi, izlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki animemiz komedi, romantizm ve shonen içeren kaliteli bir anime olan Tonikaku Kawaii. Nasa Yuzaki adını tarih kitaplarında bırakmaya kararlıdır. Ulusal deneme sınavlarında birinci olan ve seçkin bir lise hedefleyen, tüm yaşamının planlanmış olduğuna emindir. Ancak karlı bir akşam eve dönerken Nasa'nın gözleri sokağın karşısındaki eşsiz bir güzelliğe takılır. Büyülenen Nasa ona yaklaşmaya çalışır. Ancak yaklaşmakta olan bir kamyon tarafından kör edilir. Neyse ki kızın hızlı hareketi nedeniyle hayatı kurtulur. Bir ambulansın yanında kanlar içerisinde kızın ay ışığı altında uzaklaşmasını izliyor. Prenses Kaguya'nın aya inişini anımsatıyor. Bu şans eseri karşılaşmanın sona ermesine izin vermeyi reddederek sakat vücudunu onun peşinden gitmeye zorlar ve ona çıkma teklifi eder. Cesurluğuna ve saf kararlılığına şaşıran kız itirafını tek bir şartla kabul eder. Sadece onunla evlenirse birlikte olabilirler. İlginç bir yapım. MyAnimeList puanı yedi nokta doksan iki, izlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz müzik, dram, romantizm, okul ve shoujo kategorilerine sahip Fukumenkei Noise. Her gün maskeli genç bir kız sahilde durup nostaljik bir melodi söylüyor. Nino Arisugawa. Henüz çocukken iki ani kalp burkucu ayrılık yaşadıktan sonra iki çocukluk arkadaşıyla ilk aşkı Momo Sakaki müzik besteleyen bir çocukla verdiği bir söze bağlı olarak şarkılarını okyanusa söylüyor. Kanade Yuzuriha birbirleriyle hiç tanışmamış olan çocuklar bireysel olarak Nino'nun onlardan ayrılması durumunda sesinin onları yeniden bir araya getirmek için bir işaret olacağına söz verir. altı yıl ardından kader sonunda Nino, Momo ve Yuzu'yu aynı liseye yerleştirir. Bununla birlikte geçen zaman hayatlarındaki birçok şeyi değiştirir. Nino çocukluk vaadini yerine getirmeye çalışırken Yuzu'nun geçmişten gelen ona karşı hisleri yeniden ortaya çıkıyor ve Momo, Nino ile yeniden bir araya gelmemek için büyük bir çaba harcıyor.
Müzik sayesinde dostluklarını düzeltebilecekler ve bu karmaşık aşk üçgeninde yer alan tüm duyguların üstesinden gelebilecekler mi? Listedeki diğer animelerden bir tık daha farklı olduğunu söyleyebilirim. MyAnimeList puanı altı nokta doksan dokuz. İzlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz bilim kurgu, dram, romantizm, okul ve shoujo kategorilerini içeren Orange. Naho Takamiya'nın lise ikinci sınıfının ilk günü huzursuz bir başlangıç yapar. Geç uyandıktan sonra kendisine hitaben garip bir mektup alır. Ancak mektup kendisinden on yıl sonra. İlk başta Naho nota şüpheyle yaklaşıyor. Ancak gerçekleşmesi anlatılan birkaç olaya tanık olduktan sonra mektubun gerçekten de yirmi altı yaşındaki kendisinden olduğunu fark eder. Not, Naho'nun gelecekteki hayatının pişmanlıklarla dolu olduğunu ve genç benliğinin geçmişte yaptığı hataları düzeltebileceğini umuyor. Mektup ayrıca onu yeni transfer öğrencisi Kakeru Naruse'yi yakından takip etmesi konusunda uyarır. Naho, Kakeru gelecekte ortalarda olmayacağı için onunla ilgili kararlar alırken özellikle dikkatli olmalıdır. Mektubu rehber edinerek Kakeru bir kez daha pişman olmadan önce onu koruma gücüne sahiptir. MyAnimeList puanı yedi nokta altmış iki, izlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki animemiz çok güzel bir anime. Hayattan kesitler, komedi, romantizm, okul ve shonen kategorilerine sahip Karakagi Jouzu no Takagi-san. Sizi içten içe tanıyan bir arkadaşınızın olması iyi bir şey. Ancak Nishikata'nın durumunda bu tam tersi. Sınıf arkadaşı Takagi onunla her gün dalga geçmeyi seviyor ve Takagi onun davranışlarına ilişkin kapsamlı bilgisini onun alay konusuna tam olarak nasıl tepki vereceğini tahmin etmek için kullanır. Bu da Nishikata'nın iyi bir tepki vermesini neredeyse imkansız hale getirir. Buna rağmen Nishikata bir gün Takagi'den intikam almak için kendi ilacını tattırmaya yemin eder. MyAnimeList puanı yedi nokta yetmiş üç, izlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz komedi, romantizm ve gerçek hayattan kesitler kategorilerini içeren Momokuri. Yüzlerce gizli fotoğraf çekip onu aylarca uzaktan gözlemledikten sonra lise ikinci sınıf öğrencisi sonunda cesaretini toplayarak birinci sınıf aşkı Shinya Momotsuki'ye çıkma teklif eder. Şaşırsa da utangaç Momo kabul eder. Ancak son derece anormal bir gerçeği bilmiyor. Sıkı sıkıya bağlı arkadaşı Norika Mizuyama'nın gözlemlediği gibi Yuki biraz sinir bozucu ama yine de samimi alışkanlıklar geliştirdi. Momo'nun gizlice fotoğraflarını çekmek, kişisel hayat hakkında kapsamlı bir araştırma yapmak, hatta kullanılmış pipetlerini toplamak ve hatta Momo'ya gitmek. Yani seyretme. Momo yeni kız arkadaşının tuhaf alışkanlıklarından mutlu bir şekilde habersiz kalsa da günlük konuşmalarında bazı tuhaflıklar fark eder. İlk ilişkisi hakkında hala emin olmayan ve gergin olan Momo, deneyimsizliği nedeniyle kendisini düzenli olarak garip ilişkilere girerken bulur. Ancak yine de yeni kız arkadaşını mutlu etmeye karar verir. MyAnimeList puanı yedi nokta sıfır dokuz, izlemenizi tavsiye ederiz.
Ve son animemiz dram, romantizm, okul ve shoujo kategorilerine sahip Citrus. Lise birinci sınıfının yazında Yuzu Aihara'nın annesi yeniden evlenir ve onu yeni bir okula transfer olmaya zorlar. Yuzu gibi bir sosyete için bu uygunsuz olay yeni arkadaşlar edinmek, aşık olmak ve nihayet ilk öpücüğünü deneyimlemek için başka bir fırsattır. Ancak ne yazık ki Yuzu'nun hayalleri ve tarzı itaatkar kapalılar ve çok başarılı sınıf atlayıcılarıyla dolu yeni ultra katı tamamı kızlardan oluşan okuluna uymuyor. Şatafatlı görünümünü cep telefonuna el koymak için hemen Yuzu'nun vücudunu şehvetli bir şekilde okşamaya başlayan güzel ve heybetli öğrenci konseyi başkanı Mei Aihara'nın dikkatini çekmeyi başarır. İlk günden tamamen bitkin düşen Yuzu eve gelir ve şok edici bir gerçeği keşfeder. Mei aslında onun yeni üvey kız kardeşidir. Yuzu başlangıçta onunla arkadaş olmaya çalışsa da Mei'nin soğuk omuz rutini Yuzu'yu onunla alay etmeye zorlar. Ama Yuzu cümlesini bitirmeden Mei onu yere yatırır ve onu öper. Yuzu umutsuzca kurtulmaya çalışır. Bittikten sonra Mei odadan dışarı fırlar ve Yuzu'yu ilk öpücüğünün gerçek doğasını ve yeni kız kardeşinin gözlerindeki işkence görmüş ifadenin ardındaki sırları düşünmeyi bırakır. MyAnimeList puanı altı nokta kırk dokuz. İzlemenizi tavsiye ederiz. Evet, bu videoda sizlere romantizm ve dram kategorisindeki on adet birbirinden güzel anime tavsiyelerinde bulunmuş olduk. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer hala katılmadıysanız Discord'daki Raiden sunucumuza hepinizi bekliyoruz. Sunucumuzun linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.